Sezgin'in çok değerli çalışmalarının bir eseri olarak müze halinde gün yüzüne çıkıyor. Bilim ve teknoloji tarihinin bütün insanlığın ortak mirası olduğu inancı bu müzenin kuruluş esasını teşkil ediyor. Eğer burada alet ve araçlarla İslam bilim dünyasının bu ortak mirastaki payını göstermeye çalışıyorsak da biz Müslümanların bunlara sıfırdan başlamadıkları gerçeğini evvela geçmiş kültür dünyalarından, öncelikle Yunanlılardan ve İslam öncesi Bizanslılardan aldıklarını geliştirdikleri gerçeğini gözden kaçırmıyoruz. Ama burada sunulanların çok büyük bir kısmı Müslümanların dokuzuncu ve on altıncı yüzyıllar arasında gerçekleştirdikleri bugün çığır açacak kadar önemli bilimsel çalışmaların bazı örnekleridir. Astronomi, fizik, kimya, denizcilik, coğrafya, matematik, geometri, mimari, tıp ve botanik gibi tüm bilim alanlarını kapsayan bu eserler İstanbul İslam Bilim ve Teknoloji Tarihi Müzesi'nde sergilenmektedir. Görenleri hayrete düşüren bu hazine aslında İslamiyet'in bilime verdiği önemi gözler önüne sermekte, zihinlerdeki bilim tarihi yeniden yazılmakta ve İslam biliminin bugünkü modern bilimin temeli olduğu gerçeği ortaya çıkmaktadır.
Müslümanların bilimler tarihinde çok yapıcı, büyük bir yeri olduğunu ve bu yapıcılığın sekiz yüz yıl kadar sürdüğünü söylemeye çalıştım ve bunu kitaplarımda yazıyorum. Ee, söylemeye devam edeceğim. Bir de şunu söyleyeyim ki bu realite bana her gün biraz daha çok kuvvetle kendisini gösteriyor.
Profesör Doktor Fuat Sezgin bir röportajında şöyle diyor. Müslümanlar sekizinci ve on altıncı yüzyıllar arasında tüm ilim dallarında önemli buluşlara sahiptir. Dünya bilimler tarihi yeniden yazılmalıdır. Çünkü yanlış yazılmıştır. İslamiyet, ortaya çıkışının ikinci yüzyılında İspanya'ya yani Endülüs'e ayak bastı. Yeni bir dinin temsilcisi olarak oraya gitti. İnsanları ilmiyle dehşete düşürdü. İşte İslamiyet'in doğuşundan itibaren göz kamaştırıcı bilimsel keşiflerden bazıları.
Hicri birinci yüzyıl, miladi yedinci yüzyıl. İlk otuz yıl içinde Müslümanlık dünyanın önemli kültür merkezlerine ulaştı. Şam, Halep, Antakya ve İskenderiye fethedildi. Müslümanlar bu kültür merkezlerinde halifelerin ve hükümdarların himayesiyle Yunanca ve Süryanice'den her konuda birçok kitabı çok büyük bir hızla Arapçaya çevirdiler. Daha Hicri yirmi sekiz, miladi altı yüz kırk dokuz yılında güçlü bir donanmayla Kıbrıs adasını aldılar. Hicri otuz bir, miladi altı yüz elli iki yılında Sicilya'ya ulaştılar ve kısa bir süre sonra Rodos'u fethettiler. Genç İslam toplumunda okuryazarlık oranı Batı'nın orta çağındaki çağdaşlarıyla karşılaştırılmayacak derecede yüksek bir seviyeye ulaşmıştı. Gramer bilgisi ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra onun biyografisini, hadislerini yazmaya yönelik gayret, olağanüstü gelişmiş olan histografyanın doğmasına zemin hazırladı. Hicri ikinci yüzyıl, miladi sekizinci yüzyıl. Cabir bin Hayyan, kimyayı bir bilim olarak kurdu. Tıp, fizik, astronomi ve felsefe alanında yaklaşık iki yüz eser kaleme alan Cabir bin Hayyan, bugün bildiğimiz genetiğin babasıdır ve atomun parçalanabileceğini ilk bulan alimdir. Hicri üçüncü yüzyıl, miladi dokuzuncu yüzyıl. Halife el-Me'mun Bilgelik Evi kurdu. Beyt-el Hikme, bu bilginleri bir araya getiren bilimsel bir merkezdi. Astronomlar hem güneşin konumunu hem de öğle çizgisinin tam yönünü belirlemek için Suriye ve Irak ovalarında birçok ölçüm yaptılar. Buldukları sonuçlar bugünkü modern bilimin sonuçlarına oldukça yakındır ve bilim tarihinde elde edilen ilk ciddi yeryüzü ölçümüdür. Ekvatorun uzunluğu, Halife Me'mun zamanında bugün de bildiğimiz gibi kırk bin kilometre olarak ölçüldü. Dünyadaki ilk rasathane, Bağdat'ın Şemasiye kentinde ve Şam'ın yakınında Kasiyun tepesinde kuruldu. Halife Me'mun'un coğrafyacıları tarafından çizilmiş olan dünya haritası ve koordinatlar kitabı bugün çığır açacak nitelikte gerçeğe yakındır. Oftalmoloji biliminde Er-Razi, ışık düşümünde göz bebeğinin daraldığını söyleyen ilk kişidir. Fizik ve teknoloji alanında Endülüslü fizikçi Abbas Kasım İbni Firnas uçma denemesi yapmıştır. Coğrafya alanında dokuzuncu yüzyılda Müslümanlar Afrika'nın güneyindeki yolu kullanarak Çin'le ticaret yapıyorlardı.
Hicri dördüncü yüzyıl, miladi onuncu yüzyıl. Es-Siczi ve İbn Cerir bu yüzyılda dünyanın döndüğünü savunmuştur. Ebu Cafer el-Hazin, matematik konusunda üçüncü dereceden bir denklemi konik kesit yardımıyla çözebilen ilk kişidir. Dünya tıp literatüründe bütün hastalıkların tedavisini kapsayan ilk el kitapları yazılmıştır. Oftalmoloji alanında katarakt ameliyatı çok önemlidir. Yakın dönem literatüründe bile benzeri yoktur. Hicri beşinci yüzyıl, miladi on birinci yüzyıl. Fizik ve optik alanında İbn Heysem, dünyanın şekli, Arşimet aynası, gökkuşağı ve hale, ay ışığı, yıldızların ışığı, görme organının yapısı, görmenin nasıl gerçekleştiği, ay ve güneş tutulmalarının şekilleri, ay yüzündeki lekeler konularında çalıştı. Biruni, metal ve değerli taşların özgül ağırlıkları ile ilgili çalışmalar yapmıştır. Bulduğu değerler bugün modern rakamsal değerlerle aynıdır. İbn Sina'nın iki başyapıtı El Kanun'la Eşşifa, İslam kültür çevresinin en önemli bilimsel başarıları arasında yer almaktadır. Hicri altıncı yüzyıl, miladi on ikinci yüzyıl. Fizik ve teknoloji alanında Abdurrahman el-Hazini'nin bilgelik terazisi anlamına gelen kitabı Mizan el-Hikme gerçek bir fizik kitabıdır. Kitapta bugün bile ulaşılması çok zor olan ölçümde bir bölü altmış bin hata oranındaki hassas terazi yapımı tarif edilmektedir. Hicri yedinci yüzyıl, miladi on üçüncü yüzyıl. Et-Tusi, Kitab-eş Katta isimli eserinde trigonometriyi ilk defa bağımsız bir disiplin halinde sunmuştur. Tıp alanında İbnün Nefis'in küçük kan dolaşımını keşfi önemlidir. Memlük Sultanı El-Melik El-Mansur Seyfeddin Kalavun tarafından Kahire'de kurulan hastane, İslam dünyasındaki hastanelerin en gelişmişidir. Hicri sekizinci yüzyıl, miladi on dördüncü yüzyıl. Tıpta oftalmoloji alanında El-Mısri, Eşşazili'nin kaleme aldığı oldukça hacimli bir ders kitabında görme organının karşılaştırmalı anatomisinin ve fizyolojisinin nüve hali bulunabilir. Hicri dokuzuncu yüzyıl, miladi on beşinci yüzyıl. Semerkant, İslam uygarlığının merkezi haline geldi.
Matematik alanında El-Kaşi, pi sayısını kendi devrinde on yedi kesire kadar getirmişti. Oysa ki Avrupa'da on altıncı yüzyılda Roman ancak on beş ondalık kesire kadar götürmüştü. Hint Okyanusu on beşinci asırda Müslümanların elinde bir İslam gölü gibiydi. Müslümanlar on beşinci asırda engin denizlerde koordinat hesaplama yöntemini bilirken Batı bunu ancak yirminci asırda öğrenebildi. Müslümanlar Kristof Kolomb'dan önce bin dört yüz yirmide Amerika'ya gitti. Kolomb'un batıya seyahati sırasında elinde Müslümanların Arapça haritaları vardı. İskenderiyeli El-Avfi altmış iki ciltlik muhteşem bir ansiklopedi yazdı. Bu eser muhtemelen alfabetik olarak düzenlenmiş en eski ansiklopedidir. Hicri onuncu yüzyıl, miladi on altıncı yüzyıl. Bu yüzyılda anılacak başarılardan birisi İstanbul'da ikinci Murat tarafından kurulan İstanbul Rasathanesi'dir. Takiyettin muhtemelen saati astronomi gözlem araçları arasına sokan ilk astronomdur. Osmanlı denizcisi Piri Reis'in Bahriye isimli eseri ve haritalarının kalitesi şaşırtıcı derecede yüksektir. Ve bu kalite ancak o zamana kadar elde edilen bir ilerlemenin sonucu olarak görülebilir. Müslümanlar, Hicri üçüncü yüzyıl, miladi dokuzuncu yüzyılda olabildiğince kesin bir şekilde yeni astronomik veriler elde etmek için çalışmışlardır. Halife el-Me'mun hem Bağdat'ta hem de Şam'da gözlem evleri kurdurdu. Astronomi bilimi dünyadaki bu ilk gözlem evleriyle hızla gelişmiştir. Müslümanlar Yunan, Hint ve Sasani Pers öncüllerine göre daha iyi hesaplama metotlarına ve gözlem tekniklerine sahip oldular. Sabit yıldızlar teorisi, gezegenler teorisi, gezegen yörüngeleri, ay hareketleri modelleri, dünyanın kendi ekseninde dönüşüyle ilgili çalışmalar yaptılar. Ölçüm ve gözlem aletleri de öncüllerinin sahip olduklarından daha iyiydi.
En iptidai şekilde Müslümanlar birinci yüzyılda, ikinci yüzyılın başında bazı ilimleri alıyorlar, alır almaz insanın tahmin, tahmin edemeyeceği bir süratle geliştiriyorlar. Astrolab da bunun numunelerinden biri. İslam dünyasında astrolabın ulaştığı en önemli fonksiyon, ödev, benim anladığıma göre bir saat gibi zaman ölçüsünde kullanılmış olmasıdır. Bu Yunanlarda henüz bu, bu tekamüle ulaşılmamıştı. Bu astrolaplar İslam dünyasında tekamüle devam ettiği sırada onuncu yüzyıldan itibaren Avrupa'ya ulaştı. Bu onuncu yüzyıldan kalan Latince taklitleri, Arapça astrolapların Latince taklitleri bizim elimize kadar geçmiş bulunmaktadır. Önemli olan şudur ki Müslümanlar on birinci yüzyılda astrolapların bütün önemlerini, ya bütün büyük önemlerini diyelim, tek bir say- şeye, bir levhaya intikal ettirdiler ki çok mühim bir şeydir. Bunu İspanya'da yaşayan Zarkali adındaki bir bilgin geliştirdi. Yani artık astrolapların içerisinde birçok dereceleri göre yapılmış olan astrolabı e, dairelerden kurtardı.
Müslümanların astronomide ulaştıkları ölçüm sonuçları yeni çağın kabul ettiğine çok yakın bir değerdedir. Mesela ekliptik eğimin sabit olmadığı, zaman içinde sürekli olarak küçüldüğü Rey'de kurulan rasathanede yirmi metre yarıçapındaki sekstantla yapılan ölçümlerle ortaya çıkmıştır.
Dünyada ilk rasathane İslam dünyasında kuruldu. Yunanlarda rasathane yoktu. Yani gözlem daireleri yoktu. Ve Avrupa'da on altıncı yüzyılın son çeyreğinde İslam dünyasında alınan ya İslam dünyasında tanınan gözlem evleri şeklinde ki e,
Bina, gözlem evleri Avrupa'da ilk defa kuruldu. Bakınız İslam dünyasında sekizinci yüzyılın, dokuzuncu yüzyılın başında kuruluyor. Avrupa'da, Avrupa ancak bu rasathane modelini İslam dünyasından on altıncı yüzyılın sonuna alıyor, aşağı yukarı sekiz yüz yıl sonra bu. Bunu vurgulamak lazım. Ve burada tabii bu orada yalnız rasathane değil, rasathanelerin de paralel olarak ve onların katkısıyla astronomi bilgisi Yunanlardan sonra İslam dünyasında çok büyük bir gelişme kaydediyor.
Semerkant'taki rasathanede yıldızların parlaklık ölçüleri, koordinatları ve büyüklüklerinin önemli ölçüde revize edildiği yeni bir katalog oluşturulmuştur. on ikinci yüzyılın ilk yarısından itibaren İslam dünyasının geliştirdiği astronomi bilimine ait önemli ve hacimli eserler Avrupa'da kurulan İslam bilim dünyası ile ilgili tercüme ve özümseme merkezlerinde çevrilmişlerdir. Mesela miladi on birinci yüzyılda Ez-Zerkali'nin oluşturduğu astronomi çizelgelerinin on beşinci yüzyılda Kopernik ve Kepler'in çalışmalarına derin etkileri olmuştur. Kopernik, güneş merkezli sistemi ve gezegenlerin tek düze hareketleri ilkesini yeniden inşa etme yaklaşımını Müslüman öncüllerinden almıştır. İslam dünyasının sekiz yüz yıl boyunca geliştirdiği astronomi biliminin Avrupa'da yüzyıllar boyu süren derin etkileri olmuştur. Profesör Doktor Fuat Sezgin bir röportajında şöyle diyor: Avrupalıların elinde on beşinci, on altıncı, on yedinci ve on sekizinci yüzyıla kadar sadece İslam dünyasında yapılan mükemmel haritalar